Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Bu videoda arkadaşlar abimle beraber Among Us oynayacağız. İyi seyirler. Şimdi abi sen bana kodumuzu söyle. Bir dakika arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Abi kodumuzu söylesen ben hemen gireyim.
O O J X C.
Hemen girelim abimin yanına. Girdik. Benim niye böyleyim ben? Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda nasıl indirileceğini söylemiştim hilelisini Minecraft'ın. Minecraft'ın demiştim. Among Us'ın. Şu anda ikimiz de hilelisiyle oynuyoruz abimin. Abime ben. Abi yeni skinini uydurdum bak. Güzel mi? Arkadaşlar bir el impostor olup olmadığını söyleyeceğiz. Bir el yapmayacağız. Abi ben impostorum. Bir de yanımdaki morlu impostor. Haberin olsun. Şimdi arkadaşlar hemen şurada bir görev yapıyormuş gibi yapalım. Arkadaşlar bir sonraki videoda abimi şurada şöyle göstereyim. Şöyle ekran gözükebilir. Onun için bu videoya güzel bir like gelmesi lazım. Veya çift facecam'li yapabiliriz arkadaşlar. Şurada bir kişiyi hemen kessem mi? Neyse kesmeyelim. Çıkalım biz. Abi sen orada biri kilitledi. Şimdi ne yapalım? Aa, direkt oyunumuz bitti. Neyse. Abimle ikimize verse çok güzel olacak. Değil mi abi? Abi sen niye hiç konuşmuyorsun? Niye konuşmuyorsun abi? Abi. Aa, başkan ben oldum. Oy. Ya çıktın. Abi sen niye çıkıyorsun?
Yeni yere gireceğim de o yüzden çıkıyorum.
He, konuş ya, niye konuşmuyorsan? Penno gir bakalım. B V O.
Q H F.
Arkadaşlar artık düzenli olarak video atmayı düşünüyoruz. Yarın da gelecek video.
Aa, biri geldi.
Benim abi.
Bekir aynı senin skininde.
Ya abi ya. Dalga geçme.
Kafasında da kabak var.
Abi ne olur dalga geçme ya. Neyse başlatsın hemen.
Bekem start demiş.
Abi bir dakika geç. Arkadaşlar başlatsın, geliyoruz. Arkadaşlar sonunda adam başlatıyor, bakalım ikimizden. Şu anda söylemeyeceğiz. Önceden söylemiştik. Söylemiyoruz şu anda. Olduk mu olmadık mı?
Bekir olmadığını biliyorum.
Nereden bileyim? Şunu mor. Ay olmamış mor. Kırmızı, sarı.
Ben admin'e gidiyorum hızlı.
Ne yapayım? Hatta arkadaşlar full söyleyelim. Bir sonraki videoda söylemeyiz. Ben kırmızı abi. Aha buradasın. Birleştir, birleştir, birleştir. Birleştir. Tamam.
Elektriğe gidiyorum, yanıma gel istersen.
Şu anda benim çok fazla görevim var.
Aha, report report report.
Yanında biri var mıydı?
Beyazlı vardı. Beyazlı değil. Onu düşünüyorum.
Eğer beyazlıysa onu yazdım bak.
Beyazlı değil.
Tamam.
Ben şu siyah rengi var ya, ondan şüpheleniyorum.
Tamam biliyorum. Hatta demeyeyim.
Bilek değil ya.
Tamam. Kim?
Fikko yazıyor ya.
O kim ya? Aa şu. Bu verdim oyumu onu. Değil mi? Rengini. Abi.
Onu astılar sanırım. Bana beyazlı oy vermiş.
Ben chatteydim, görmedim kime yazdıklarını. Oymuş bak. Evet bakalım.
Ben elektriğe gidiyorum, yanıma gel.
Ya şurada görev yaptıydım ya. Geri gitmiş. Met Bey.
Bekir sıkıştım.
Ben de Met Bey'de sıkıştım. Met Bey'in kapısını kapattılar. Kesin biri düdükleniyor. Veya öylesine. Benim kapılar açılmadı. Ha açıldı. Bakalım. Benim görev... Aa, navigasyonda bir tane daha görev var.
Bekle, beyazlı ve siyahlı değil. Beyaz ve siyah değilse
Abi sana demiş anne.
bekle Sherlock.
Anne sana demiş ve çıkmış. Red red demiş. Okey diyelim bak.
Bence Sherlock. Okey mi?
Hayır red red'e diyorum.
Ha.
Okey diyelim.
Ben
Red'e verdim ben oyumu.
Benden kimse şüphelenmedi. Zaten doğrusunu yaptılar. Bu değil. Bu mu bakalım? Oymuş.
Kazandık.
Sıfır impostor remain. Adam nasıl buldu ya? <laughs> Nasıl buldularsa. Neyse. Hemen tekrardan başlat diyelim. Start please dedik bakalım. Başlatıyorlar arkadaşlar. İkimizden birine impostor versin. Veya ikimiz. Impostorum. Abi. Kırmızıyla ben impostoruz arkadaşlar.
Bekir O2'ye gidiyorum. Beni koruyacak mısın?
O iki değil. Oksijen.
Beni koru. Kimi kesti?
Niye söyleyeyim, sen reporta basacaksın. Ya niye reportladın ya?
Diğeri kırmızı mıydı? Ya?
Green. Dark green.
Dark green.
Şaka yaptım ya. Green adını söyledim yani, anlamadın mı?
Anladım, kırmızı işte.
Yellow demişler. Sarı.
Yellow mu? Hayır, yellow değil ya.
Okey.
Ne okey, yellow değil.
Ok.
Ben kırmızı oyumu veriyorum.
Ben yellow'a verdim oyumu. Abi vallahi keserim.
Beni mi?
Bir dahaki el verme. Keserim. Orange demiş.
<coughs> Doğru biliyor.
No.
Neyin no'su? Doğru söylemiş.
No. Yellow, yellow.
Hadi artık ver oyunu.
Dur bakalım, ikisini söyleyeceğim. Onlar ne? Dur bakalım.
Neden oy vermiyorsun ya? Oha, iki kişi bana vermiş.
Vihit'i Lemon'a attılar. Lemon'a. Lemon'a attılar. Lemon'a. Oley.
Boş yere attılar ya.
No, an imposter. O beni suçlayan kimdi?
O işte. Elektriğe gidiyorum, beni koru.
Korumam mı?
Orman mı?
2 dakikada belki çekeriz arkadaşlar. Videomuzu kapatacağız. Buradasın. Ha ha ha. Dur, benim adam kesmem lazım.
Beni kesersen keserim.
Gördü adam. Adam gördü.
İyi ki görmüş. İnşallah sana oy verirler.
Hadi hadi süre dolsun. Yoksa adam görecek, hadi. Kestiğim adamı mı gördüler acaba ya? Purple'ı kesmiştim ben galiba. Hayır, o gitmiş. Hayır, Fico'yu kesmiştim. Neyse. İşte orada.
Dark Green ama
Hayır, sakın söyle. Niye söyledin ya?
storage mi? Aa, aa, aa. Ben kırmızı oyumu attım ya.
No red. Kankam satıyorum.
Ben kırmızı oyumu attım.
No red dedim. Red.
Tuvalet mi? Allah.
Red, hayır ne ya? Öyle bir şey mi var?
Hayır, red dedim yani ben değilim. Kırmızı.
No red dedin bir kere.
Hayır işte ben değilim. No, ben değilim.
Ya git ya.
Red impostor. Anladın?
Hayır.
Tüh. Beni eleyecekler. Olsun. Elerseniz de ben reaktörden kazandırtırım zaten veya oksijende. Sabotajla.
Yapıyorlar bir kere oksijeni rahatsız. Bence git moru kes. Sana bir kişi oy vermiş. Lan şu Dark Green'e gıcık oluyor mu? Lan ikisi de doğru tahmin etmiş biliyor musun? Kes kes.
Kimdi o? Beyazlı. Beyazlı işin bitti senin. Beyazlı işin bitti. Gel bakayım. Gel.
Lan ışıkları niye kapatıyorsun?
Ben kapatmadım.
Geliyorum şimdi keseceğim değil mi?
Hoppa.
Neredesin?
Niye söyleyeceğim? Sen admindesin.
Hayır.
Yes, kart sesini duydum. İşte bu.
Hayır.
İşte bu. Hemen birazcık daha çekeceğiz arkadaşlar videomuzu. Sonra kapatacağız. Oyun başlasın, geliyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla abimi kestim. Impostor oldum. Abimi kestiğim yüzünden oldu. Hemen kendimizi verelim. Bu oyunumuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.